Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, bugün normalde Outlast'ın videosunu atacaktım ben sizlere. Maalesef ki onu atmayacağım. Gördüğünüz gibi Alan Wake diye bir oyunumuz var. Hikayeli bir oyun. Hem aksiyon hem şöyle söyleyeyim size. Hatta şöyle de göstereyim. Hem korku hem aksiyonu var. Yani hikayeli bir oyun. Güzel. Şöyle fotoğraflarını da göstereyim ben buradan. Yani dedim ki bu oyunun serisini falan da ben yaparım size. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani videomuzu beğenin. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün de bir tane short videosu attım ben sizlere. Yani saatimizi de şöyle göstereyim ben. Saat 1.30. Yani aklımda bu oyun var. Bu oyunu ne zaman atarım ben size? Yarın akşam yine bu saatlerde büyük ihtimal ben bu oyunu sizlere çekerim. Bu oyunu oynarız komple. Yani diyeceğim böyle arkadaşlar. Alan Wake. Oyun budur. Yani dedim ki bu oyunu çekeyim. Hem daha iyi olur. Hani bunu da bir seri yaparız. Baştan sona oynarız. Yani siz de yorumlara yazarsınız yani iyi midir, iyi değilse falan fistan. Her neyse, fazla uzatmaya gerek yok yani, oyunumuz bu. Arkadaşlar, bu arada destekleriniz için tekrardan size teşekkür ediyorum. Yani bugünkü attığım short videomuz çok güzel izlenmiş. Şöyle göstereyim. Sizleri çok seviyorum. Yani bunu söylemek için şöyle bir short videosu atayım dedim. Biraz uzun olsun short videomuz. Yani budur. Bu oyunun serisini yapacağız. Tamamdır. Yani bunu söylemek için açtım aslında ben bu videomu. Alan Wake, bakalım nasıl bir serimiz olacak. Yani aklımda böyle bir şey var. Bu oyunu alalı ben çok oldu. Daha hiç oynamadım. İnşallah güzel bir serimiz olur. Tamamdır. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.